Hadi arka tarafta oynayın siz.
Makas kesmiyor. Makasın ağzını bilemek için biraz yetersiz. Çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Alkış.
Evet, daha kuvvetli alkış istiyoruz. Ama arka taraftan hiç alkış gelmiyor. Evet, her zaman olduğu gibi ilk önce damat bey tarafını alıyoruz. Daha sonra gelin tarafını alacağız. Gel. Tamam tamam dur tamam tamam. Damat bey'in babası. Tamam.
Tamam. Kim ya? Söyle. Söyle. Damatın babasından beşi bir yerde bir zincir. Tamam. Ya gel abi çağırayım ya. Gel abi ya. Gel ya. Tamam. Sahibi.
Evet, damat beyimizin annesinden bir adet kalın bilezik ve damat beyimizden de bir adet kalın bilezik. Damat beyimizin Köksal amcasından bir adet kalın bilezik.
Mehmet Duran Beyefendi'den bir adet altın.
Adem amca.
Damat Beyimizin Adem amcasından bir adet bilezik. Evet, salonumuza soruyoruz. Hani alkışlar nerede? Alkış gelmezse takı törenini ara vereceğim, çay molası. Soner Olgun Beyefendi'den bir adet Cumhuriyet altını.
Damadın kız kardeşinden bir altın.
Damat Beyimizin kız kardeşinden bir adet Cumhuriyet altını.
Kemal Duran'dan elli T L.
Kemal Duran Beyefendi'den elli T L. Evet çocuklar, bir zahmet. Yığılma yapmayalım.
Lokman Okul'dan bir yarım.
Lot, Lokman Utku Beyefendi'den bir adet çeyrek altın. Düzeltiyorum, yarım altın.
Gökhan Çelebi'den elli T L.
Gökhan Keleş Beyefendi'den elli T L.
Davut Çakır'dan bir bilezik.
Davut Çakır Beyefendi'den bir adet bilezik.
Yaşar Şahin'den bir altın.
Yaşar Şahin Beyefendi'den bir adet altın.
Bir saniye altın abi.
Evet, sırasıyla
Selahattin Tursun'dan bir adet altın.
Selahattin Tursun Beyefendi'den bir adet altın.
Yunus Çelebi'den
Yunus Çelebi Beyefendi'den bir adet çeyrek altın. Şaban Duran Beyefendi'den bir adet Cumhuriyet altını.
Damadın arkadaşı Davut Duran'dan bir tane çeyrek altın.
Damat beyimizin arkadaşı Davut Duran beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Resul ve Resul ve İsrafil kardeşlerden
Resul ve İsrafil kardeşlerden birer adet çeyrek altın. Emrah Çakır beyefendiden bir adet çeyrek altın. İbrahim Çavga beyefendiden elli T L.
Halil Korkmaz'dan bir Halil Korkmaz çeyrek altın.
Ali Korkmaz beyefendiden bir adet çeyrek altın. Yakup Çelebi beyefendiden bir adet çeyrek altın. İbrahim Şahin beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Fikret Duran'dan elli T L.
Fikret Duran beyefendiden elli T L.
İsmail Şahin'den bir çeyrek kart çeyrek altın.
İsmail Şahin beyefendiden bir adet çeyrek altın. Evet, yığılma yapmadan yavaş yavaş.
Ömer Şahin'den bir altın.
Ömer Şahin beyefendiden bir adet Cumhuriyet altını. Veysel Doğan beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Kemal Olgun'dan
Temel Olgun beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Sabit Kırmızı çeyrek altın.
Sabit Dursun beyefendiden bir adet çeyrek altın. Halil Çavga beyefendiden bir adet çeyrek altın. Dursun Çağlar beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Çeyrek altın.
Yaşar Duran beyefendiden bir adet çeyrek altın. Evet, acele etmeyelim. Beyler bayanlar.
Selahattin Çakır'dan bir çeyrek altın.
Selahattin Çakır beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Teyzesinden, Hatun teyzesinden bir altın.
Damat beyimizin Hatun teyzesinden bir adet Cumhuriyet altını.
Mecit Çağlar'dan bir çeyrek altın.
Mecit Çağlar beyefendiden bir adet çeyrek altın. Hasan Mayda beyefendiden bir adet çeyrek altın. Ali Osman Doğan, düzeltiyorum, Ali Osman Olgun beyefendiden elli T L.
Raşit Şahin çeyrek altın.
Raşit Şahin beyefendiden bir adet çeyrek altın. Salih Utku beyefendiden yirmi beş T L.
Ali Çelebi.
Ali Çelebi beyefendiden elli T L. Hasan Duran beyefendiden elli T L.
Naim Duran Beyefendiden otuz T L. Mahmut Şahin Beyefendiden elli T L. Enver Şahin Beyefendiden elli T L. Abdullah Olgun Beyefendiden elli T L. Ahmet Utku Beyefendiden bir adet Cumhuriyet altını. Kamil Çelebi Beyefendiden elli T L. Fikri Duran Beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Salim Duran'dan otuz T L.
Salim Duran Beyefendiden otuz T L. Münevver Doğan Hanımefendiden otuz T L.
Çelebi kırk T L.
Yemen Çelebi Beyefendiden kırk T L. Damat Beyimizin arkadaşı olan Özkan Beyefendiden elli T L. Şahigül Çakır Hanımefendiden bir adet çeyrek altın.
Musa Şahin'den bir çeyrek altın.
Musa Şahin Beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Az bir sakin olun.
İsmail Çakmak Beyefendiden otuz T L. Şerif Doğan Beyefendiden elli T L. Osman Doğan Beyefendiden elli T L. Ali Nas Beyefendiden bir adet çeyrek altın. Tayyip Çağlar Beyefendiden elli T L. Salih Doğan Beyefendiden elli T L. Abdullah Duran Beyefendiden elli T L. Halil Duran Beyefendiden elli T L. Muammer Çelebi Beyefendiden elli T L. Muhammed Çelebi Beyefendiden elli T L. Muhammed Çevik düzeltiyorum elli T L. Mustafa Olgun Beyefendiden elli T L. Yusuf Olgun Beyefendiden elli T L. Osman Alan Beyefendiden elli T L. İbrahim Duran Beyefendiden elli T L. Ömer Alan Beyefendiden elli T L. İbrahim Tuncay Beyefendiden bir adet çeyrek altın.
Şadıman Çavga hanımefendiden yirmi T L. Asim Çelebi beyefendiden yirmi T L. Muhammed Mayda beyefendiden otuz T L.
Müjdat Doğan'dan bir çeyrek altın.
Müjdat Doğan beyefendiden bir adet çeyrek altın. Mehmet Çavga beyefendiden elli T L. Raşit Şahin beyefendiden elli T L. Düzeltiyorum. Raşit Çakır beyefendiden elli T L. Yahya Duran beyefendiden elli T L.
İyi abi. Altına sıkıntı.